Sevgili seyirciler, gazeteci arkadaşımız Hüseyin Kahveci telefon attığımızda. Hüseyin Kahveci, iyi günler diliyorum.
Bizden de size iyi günler, iyi yayınlar.
Sağ ol. Şimdi Paris'teki bu saldırılar, saldırganların çıkarken parmaklarını havaya kaldırarak işaret yapmaları ki bu bir aralar Hizbullah'ın kullandığı işaretti. Ama bunu sol kollarıyla yapmalarının yanlış olduğu, bu bir saldırıda askeri anlamda toplanın işareti de olabileceği, Muhammed'in intikamını aldık sözleri, El-Kaide sloganları atılması, bunların El-Kaide unsurları ya da IŞİD bağlantılı olduğu çağrışımını yapıyor.
Evet. Başka gözcüler olabileceği, evet.
Saldırıya düzenledikleri yerin özelliği de dikkate alındığında. Ama arkasından trafik polislerine bugün yine yapılan bir saldırı var, bir polis öldü. Bu arada camilere, değişik camilere yapılan silahlı saldırılar var ve bir kebapçının bombalanması var. Cami yakınındaki kebapçı. Bunlara baktığınızda radikal dinci terör Avrupa'da farklı bir strateji mi uygulamaya başladı? Irak ve Suriye'deki IŞİD sıkıştı, mücadelesini bir strateji olarak Avrupa'ya mı taşıyor gibi sorular akla geliyor. Senin düşüncelerin nedir?
Evet, şimdi birinci anlamda şunu ifade edelim. Terörün hiçbir dini olamaz. Yani ne İslam'da, ne Hristiyanlıkta, ne Yahudilikte teröre müsaade yok. Yani dinci terör noktasında bunu yapanlar bir kere hangi dine inanıyorlarsa, ki ben bu işlemi yapanların yani Müslüman olduğunu çok fazla inanmıyorum. Öyle bir iddiada bulundukları takdirde de reddediyorum. Bir Müslüman olarak reddediyorum. Çünkü hiçbir din ölmeyi, öldürmeyi emretmiyor. Yani bu durum olmadığı müddetçe.
Elbette öyle.
Tabii burada derginin bundan önceki izlemiş olduğu yayın politikalarında etkisinin varlığı gösterilerek özellikle sadece ve sadece Türkiye'deki siyasi argümanlar olarak ve belirli bakanlar, bazı medya grupları tarafından bir İslamofobi algısı yayılmaya başlatıldı. Yani bu bize ait bir şey. Yani bunu Ürdün'de, Mısır'da herhangi bir şekilde Almanya'da veya Fransa'da yaşananların hiçbirisinin bir İslamofobi ile alakası olduğuna dair hiçbir açıklama çıkmadı. Maalesef bize ait bir açıklamadır. Bu terminoloji de İslamofobi terminolojisi de tahmin ediyorum. Özellikle AK Parti siyasetinin tezahürü oluyor, açıklamalarda cereyan ediyor. Şimdi 5000'e yakın El-Kaideci göçmen Avrupa Birliği ülkeleri vatandaşının Türkiye'ye gelerek Suriye'ye geçtikleri ve Suriye İç Savaşı'nda yer aldıklarına dair basına yansıyan haberler vardı biliyorsunuz. Aynı dönemde bunların turist olarak sayıldığı da ortaya çıkmıştı. Maalesef Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın turist verilerinde bu arkadaşlar turist olarak sayılmıştı. Dönemin Dışişleri Bakanı'na bu soru sorulduğunda Türkiye'ye turist olarak geliyorlar, biz ne bilelim nereye gidiyorlar gibi bir cümle sarf etmişti. Fakat tabii batılı istihbarat örgütleri kendi işlerindeki kusmu diyelim, kendi işlerinden attıklarını düşünerek bu bumerangın hiçbir zaman kendilerine dönmeyeceklerini düşündüler. Maalesef benim kendi tahminim, aynı yol üzerinden gelenlerin bir kısmı aynı yol üzerinden geldikleri yere döndüler ve geldikleri...
Bir de eğitimlerini alıp savaş konusunda da deneyim kazandıktan sonra.
Şimdi ona geleceğim.
Evet.
Aldıkları eğitim öyle sıradan bir eğitim değil. Bu bir gerilla eğitimi değil, düzenli savaş eğitimi ve hemen hemen her türlü kara güçlerine, unsurlarına ait silahları kullanabilme eğitimi de yanına alarak devam ediyorum. Geldikleri yere döndüler. Bu birinci nokta. Bu %80 ihtimalle böyle bir nokta. Bugün Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde, değerli izleyicilerimiz bunu bilsinler, İslam'a karşıtlık kesinlikle yoktur. Oradaki vatandaşlar için de söylüyorum bunu. Sebebi şudur. Bizzat François Hollande, dün akşamki konuşmasında İslamcı terör, Müslümanlar Hristiyanları öldürdü, terör saldırısı yaptı diye bir cümle sarf etmemiştir. Bu Fransa'nın özgürlüğüne, Fransa'nın cumhuriyetine bir saldırıdır beyanında bulunmuştur. Aynı şekilde Almanya'da yapılan, yani Türkiye'de İslamofobi olarak gösterilen gösteriler Almanya'da da herhangi hiçbir şekilde İslam ve Müslüman karşıtlığı üzerinde değildir. Tabii ki bu işlerin içerisinde belirli unsurlar vardır provoke etmek isteyen. Alman Başbakanı da bunu bizzat izah etmiştir. Almanya'nın belirli şehirlerinde yaşayan değerli Türk vatandaşlarımız veya Fransa'da yaşayan tüm Müslümanlar için söylüyorum, çarşambaya çevirebildikleri bir Hristiyan ülkede daha hangi özgürlüğü beklemektedirler? Fatih'in çarşamba semtine. Bu kadar net söylüyorum. Yani bakın orada Müslümanlığımı yapamıyorum, sarık takamıyorum, cübbe giyemiyorum, camim yok deme lüksü yok. Çünkü her şeylerine müsaade edilmiştir. Fakat bütün meseleyi tek bir açıdan almamamız gerekiyor. Bir kombinasyon var. Bir hafta önce Pakistan'da bir askeri okula yapılan saldırıda öldürülen 130'a yakın biliyorsunuz öğrenci vardı. Aynı şekilde dün Yemen'de polis akademisine dikkat çekici bir saldırı Yemen El-Kaide'si üstlendi. Aynı şekilde İstanbul'daki saldırı ilk önce DAEŞ-KTC'ye yıkıldı. Fakat sonrasında ortaya çıktı ki Çeçen kolu ve efendim Çeçenistan kolu ve buradaki saldırıdakilerin kimlikleri de Cezayir asıllı oldukları ortaya çıkıyor. Netice itibariyle Kuzey Afrika üzerinden çok ciddi anlamda Suriye ve Irak'taki iç savaşa müdahil olmak için gelen birçok sempatik diyelim terörist vardı. Ve bunların hepsi günü geldiğinde ülkelerine döndüler. Maalesef El-Kaide 2 sene önce yapmış olduğu açıklamada artık tüm terör örgütlerinin tepesinde bir şemsiye örgütü olduğunu, Afganistan ve Pakistan'la kısıtlı olmadığını, dünyanın her yerinde bin bir çeşit kolu olduğunu da beyan etti. Görüntüleri izlediğimizde ortaya çıkan şekil yürüyüş açısından, yani yürüyüş açısından baktığımız zaman bir askeri yürüyüş şey değil. Yani tamamen böyle gayri insani o andaki hareketlerin her teröristin yani tekrar edebileceği hareketler tekerrür ediyor. Ellerindeki silahlar Kalaşnikov çok dikkat çekicidir. Kalaşnikovlar Fransa'ya nasıl girmiştir? Ben şu ana kadar Fransa'da yapılan eylemlerde yani uzun namlulu Kalaşnikov kullanıldığını duymadım. Hani Türkiye biz buna daha PKK terör örgütü sebebiyle biraz daha alışkınız. Aynı şekilde dikkat çekici detaylardan bazıları kişilerin fiziki yapısı. Bundan yaklaşık 2 sene önce bir bayram arifesinde Suriye bayram oyuncağı, bayramda çocuklara dağıtmak üzere oyuncak götürüyoruz diye İngiltere ve Fransa'dan ambulans maskesi adı altında 40 kişilik bir araç konvoyu çıkmıştı. Buradan adını da hatırlatayım. Sevgili Gökhan Çapoğlu, ANSAV Anadolu Strateji Araştırmaları Merkezi Başkanı, Bolu'da bu konvoyla karşılaşıyor. Konvoya eşlik eden herhangi hiçbir polis, jandarma, herhangi hiçbir şey yok. Ve içeriden inenlerin tamamı gerçekten yapılı, yani komando gibi, özel kuvvetler gibi yapılı, sakallı, sarıklı insanlardan oluştuğunu ve bu konvoyun araç plakalarının Fransa, Almanya ve İngiltere plakalı olduğunu söylüyor. O esnada bu görüntüleri almıyor fakat bir müddet sonra Türkiye'deki bir yardım kuruluşu, adını vermeyelim, birçok uluslararası şeyde geçiyor, radikal bir yardım kuruluşunun Türkiye'de, Suriye'de çocuklara oyuncak dağıtma görüntüleri yandaş kanallarda yayınlanırken aynı tipleri burada gördük. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye üzerinden belki son 6 aydır dünyadan gelen çok yoğun baskılara riayet ederek belirli şeylerde kısıtlamaya gidilmiş olabilir ama buraya gelip eğitilip donatılan, beyni yıkanmış birçok hücre, ben geçen programda size bahsetmiştim, Türkiye'de yüz binlerce hücreden bahsediliyor. Avrupa'nın içlerine gitmiş durumda. Bu sebepten dolayı zaten Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'ye bakış açısında ciddi bir sıkıntı var. Ama Fransa'nın da burada çok büyük günahları var. Libya'da Kaddafi yönetimini devirmek için saldırıyı başlatan Fransa, aynı şekilde Kaddafi'ye kurşun sıkanlar da Fransız özel istihbarat birimleridir. Bunu da tüm dünya bilmektedir. Suriye meselesinde içeriden içeri kışkırtma vesaire gibi. Bu en büyük günah da bize aittir. Bu ihale eninde sonunda bize kalacak. Ben bunu size söyleyeyim net. Yani Türkiye'ye kalır bu ihale.
Peki bu bize kalacak ihaleden kastınız Irak'ta bu iki teröristin Irak'ta bulunduktan sonra IŞİD saflarında ya da El-Kaide'nin diğer unsurlarında geçen yaz Paris'e döndükleri, Fransa'ya döndükleri ifade ediliyor.
Söylüyorum, devam ediyorum.
Yol güzergahı olarak Türkiye kullanmaları anlamında mı bir ilinti, bağıntı kurulabilir?
Evet. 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 Şimdi bir müddet sonra Avrupa Birliği güvenlik birimleri Türkiye ile giriş çıkışları Edirne ile kısıtlamaya hazırlanıyor. Yani Edirne ötesinden artık geçerken çok zorlu bir geçiş olacak.
Evet.
Bu aynı şekilde Rusya için de geçerli. Bakın Ankara'da bundan 2 sene önce bir cinayet işlendi. Medeni cinayeti. Çeçenlerin Türkiye'deki temsilcisi olduğu iddia ediliyordu biliyorsunuz.
Evet.
Çeçenlerin.
Evet.
Çeçen yönetiminin Türkiye temsilcisi olduğu ve medeni cinayetinin failleri henüz bulunmadı. Çok ilginç ve dikkat çekicidir. Bu cinayetten yaklaşık 6-7 ay önce Çeçenistan Devlet Başkanı'nın yardımcısı Antalya Havalimanı'nda 1,5 kilo külçe altınla yakalandı. Sonra işte Ankara'dan devreye giriliyor ve yani külçe, evet.
Gözaltında tutuldu filan, sonra bırakıldı.
Yine çok dikkat çekici bir olay. Özbekistan'da yaklaşık bundan 5-6 sene kadar önce bir radikal İslamcı darbe süreci yaşandı biliyorsunuz. Özbekistan bunu bastırdı. Yani içeriden Vahabi Selefidir bu darbe operasyonu. Fakat buradaki bu Vahabi Selefilerin bir kısmının İstanbul'a geldiğini duymuştuk. Geçenlerde bir Özbek hoca cinayeti işlendi biliyorsunuz.
Evet.
Basına yansıyan birçok bilgi var. Bunların hepsini yaşadınız. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri özellikle Türkiye Hamas'la ne görüşüyor derken biliyorsunuz Hamas El-Kaide'nin Filistin'deki kolu. Bunu El-Kaide'de söylüyor. Yani Müslüman kardeşlerle El-Kaide farklı isimler adı altında aynı örgütler aslında. Yani şemsiye olarak baktığınız zaman Hamas liderinin burada ne işi var diye bir sorgulama çabası var. Fakat ben şöyle bakıyorum. El-Kaide Afganistan'da kurulduktan sonra, İç savaş bittikten sonra El-Kaide Taliban olarak ortaya çıktı ve Afganistan'ın bütün geleceğini yok etti. Afganistan halkını yok etti. Adına da cihat dediler. Pakistan'ın da bütün geleceğini, modernleşmesini, eğitimini, her şeyini yok ettiler. Şimdi bu El-Kaide olduğu yere zehir saçtığına göre ve bu El-Kaide unsurları toplanıp dünyanın birçok yerinden, ki bunların 80-90 bine ulaştığı söyleniyor Suriye ve Irak bölgelerinde militanların. Türkiye üzerinden vizelerin kaldırılmasıyla, bakın çok dikkat çekiyorum ve bunu defaatle irdeliyorum. Türkiye'nin vizeleri kaldırıyorum tenkisatının altından dünyadaki neydi belirsiz ülkelerden, 3. 5. dünya ülkelerinden toplanıp vizesiz olarak Türkiye'ye gelip Türkiye üzerinden Suriye'ye geçtikleri belirtiliyor. Bütün dünya ajanslarında bu haberler geçiyor. Ve bu insanlar orada kendilerine bir yaşam alanını kanla elde ettiklerini zannediyorlar. Buna da hilafet devleti, şeriat devleti diyorlar. Bunu elde edemedikleri zaman yönelecek oldukları tek bir adres var. Türkiye, en yakın bahçe burası. Ve bu ülkenin içerisinde yüzlerce noktada hücreleri olduğunu, binlerce noktada hücreleri olduğunu, toplantıları olduğunu, devlet dairelerinde görevli imamların, memurların IŞİD mührü kullandıklarını, Diyanet'in toplanan paraların nereye gittiğini, camilerden toplanan paraların nereye gittiğini açıklayamadığı, TİKA üzerinden Kosova'da birçok vakfın finanse edildiği ve Kosova'dan 300'e yakın kişinin Suriye cephesinde terörist olduğu ve Kosova'daki bu vakıfların kaldırıldığı, kapatıldı. Bunların hepsini okuyoruz, görüyoruz, söylüyoruz, yazıyoruz.
Peki İstanbul'daki saldırının Rus uyruklu failinin çıkması bununla bağlantılı olabilir mi?
Devam ediyorum. Geleceğim efendim. Devam, çok kısa devam ediyorum. Geleceğim. Şimdi Çeçenistan meselesine geliyorduk.
Hayır, zamanı iyi kullanmak anlamında ben de müdahale ediyorum.
Evet tamam. Çeçenistan'dan Türkiye'ye bir grup ekip getirildi.
Pardon, Suriye'ye sokuldu. Hafız Esad'ı ortadan kaldırmak için. Hatta bu Suriye basınında, dünya basınında da yer almıştı. Kaldıramadılar. Çok yakına yaklaştılar. Beşar Esad'ı ortadan kaldırmak için yaklaşıldığı söylendi. Başaramadılar. Başaramayınca geriye çekildiler. Bugün IŞİD saflarında Musul'u işgal eden IŞİD terör örgütünün Musul'dan sorumlu komutanını biliyoruz. Çeçen olduğunu biliyoruz. Yani IŞİD'in içerisindeki özel kuvvetler diye oluşturulmuş olan birimin, El-Kaide'nin Irak ve Suriye'deki kısmi kolu olan IŞİD terör örgütünün birçok önemli komutanının Çeçen oldu. Geçtiğimiz yıl bazı Çeçen komutanların IŞİD saflarında, El Nusra saflarında faaliyette bulunan bazı Çeçen komutanların Hatay'da tedavi edilirken devletin resmi görevlileri tarafından ziyaret edildiğini biliyoruz. Ve hastanede tedavi esnasında öldüğünü biliyoruz. Sonra Kocaeli'ne defnedilmek üzere gönderildiğini biliyoruz. Aynı şekilde bazı operasyonlarda, yani yurt dışı menşeli bazı operasyonlarda en son 2 sene önce 3 tane Çeçen biliyorsunuz Zeytinburnu'nda bir yerde vurularak öldürüldü. Hangi istihbarat birimi yaptıysa Rus istihbaratına şüpheleniyordu. Yani Türkiye'de bu hücrelerin var olduğunu biliyoruz. Ve bu hücrelerin Türkiye'de artık faaliyete geçtiğini biliyoruz. Çünkü neden? Şu ana kadar yapılan para yardımları, silah yardımları, şunlar bunlar vesaire hepsi Birleşmiş Milletler raporlarında yer aldığı şekilde resmi olarak biz suçlanıyoruz. Yani ülkemiz suçlanıyor. Biz bu ülkenin vatandaşları olarak bu ülkeyi yönetenler yüzünden biz de suçlanıyoruz. Ve bu hücrelerin tamamının çıktıkları yere girmediğini ben düşünüyorum. Yani Afganistan'dan gelenler, Pakistan'dan gelenler dönemediklerine göre bunlar Türkiye'de bir yerlerdeler. Çeçenistan'dan gelenler de dönmeleri çok kolay olmadığına göre kendilerine en uygun yer neresi? Burası, Türkiye. Çünkü kimse burada bir şey sormuyor. Tamam mı? Bu şekilde bir saldırı düğmesine basıldığını, bana sorarsanız bir saldırı düğmesine basıldığını ve bunun kaynağının Rakka merkezli olduğu. Rakka merkezli olduğu. Hatta daha da ötesine bu saldırının aynı şekilde Türk Büyükelçiliğini biliyorsunuz basanlar, başkonsolosluğu basanların içerisinde Türkçe konuşan Çeçenlerin olduğunu sevgili arkadaşlar döndükten sonra anlatmışlardı. Türk Büyükelçiliği saldırıya maruz kalırken, Musul'daki başkonsolosluğu saldırıya maruz kalırken aynı zamanda Pakistan Uluslararası Havalimanı, Karaçi Havalimanı saldırıya maruz kaldı biliyorsunuz. Özbek ve Çeçen Vahabi Selefi terör grubu tarafından, El-Kaide terör grubu tarafından. Yani Türkiye'de Karadul saldırısı bir mesaj. Yani biz saldırılarımıza devam.
Bunu Karadon mesajı olarak mı algılıyorsunuz? Yani bu Çeçen uyruklu Rus'tur.
Tabii yine kesinlikle %100, %100, %100. Efendim Rusya uyruklu demeyelim.
Bu Çeçen kadınlar
Çeçen uyruklu, Çeçen uyruklu.
evet, eşlerini kaybetmiş intihar bombacısı olarak da bu saldırılarda yer alıyorlar.
Rusya uyruklu demeyelim. Rus pasaportu taşıyor. Evet. Evet.
Onlardan birinin İstanbul saldırısıdır diyorsunuz, öyle mi?
Evet. Evet. Birinci İstanbul saldırısı bir uyarı saldırısı, bir düğmeye basılma saldırısı. Ve dikkat çekici nokta Sultanahmet'te tek bir polisin olduğu ve akşam saatlerinde. Yani şunu düşünün, gündüz saatlerinde kalabalığın yoğun olduğu, tramvayın geçtiği, o yüzlerce turistin olduğu bir esnada.
Sultanahmet Camisi'ne çok yakın bir mevki.
Yapılmıyor.
Namaz esnasında ki bunlar yapılmadık saldırılar değil. Geçmişte baktığınız zaman biliyorsunuz camiler falan çok önemli değil bu tipler için. Hepsinin gerçekleşebileceğinin tezahürüdür. Yani bu bu kadar nettir. Bu şudur. Besle kargayı oysun gözünüdür.
Ne mesajı veriyor peki bu saldırı?
Efendim?
Ne mesajı veriyor peki bu saldırı sizce?
Yani bugün çok yoğun olmayan bir saatte sadece bir tek hedef aldık. O da bir polisin olduğu bir yerde. Yani devleti hedef aldık. Ama yarınki mesajımız Türkiye'nin Suriye'ye çevrilmesi yönünde birçok yerde aynı anda yüzlerce bomba da patlatabiliriz. Yüzlerce saldırıyı da aynı anda hücrelerimizde Türkiye içerisinde düzenleyebiliriz. Türkiye'yi cehenneme çevirebiliriz. Yani Türkiye'yi Suriye'ye çevirebiliriz mesajının birinci satırını gördük biz.
Yani Suriye konusunda Türkiye bir politika değişikliğine gitmeye başladı. Bak değiştirme politikanı, sonra yaparım bunu mesajı mı bu?
Hayır efendim, şimdi bu kadar insanı toplayıp getirdiğiniz zaman toplanıp getirilmesine vesile olan her kim, hangi hainse, hangi şerefsizse, hangi işbirlikçiyse bu tüm dünya için zuldür. Tamam mı? Bu insanları getirdiğiniz zaman, ortada bıraktığınız zaman bu bumerang size dönecektir. Bu silah size dönecektir. Sizi vuracaktır. Bu kadar nettir.
Peki
Kimi vuruyor silah şimdi? Bakın Reyhanlı saldırısını kim yaptı demişlerdi. Kim yaptı? Kimin yaptığı çıktı ortaya.
Evet.
Bu kadar nettir bazı şeyler. Yani dünkü saldırının İstanbul'da olması da biz artık İstanbul'dayız mesajı verilmektedir. Zaten İstanbul'daydılar. Yani biz artık İstanbul'dayız. Türkiye'nin en büyük şehri. Yarın Ankara'da da bir saldırı verebilirler. Antalya'da da bir saldırı verebilirler. Fransa belki çok ağır bir saldırı altında olduğunu düşünüyor fakat yani tarihin olarak Fransa'nın veya Almanya'nın bu ikilem içerisinde istemediği bir şey var. Avrupa'nın istemediği bir şey var. El-Kaide zihniyeti hiç kimseyi artık Avrupa'da istemiyorlar. Maalesef ben buradan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına zihniyetinizle kendinizi eşdeğer tutmayın. Gittiğiniz ülkede gittiğiniz ülkeye uymak zorundasınız. Yani şöyle bir şey var mı düşünebiliyor musunuz? Türkiye'deki PKK terör örgütü kanunlara uymuyor. Türkiye'deki radikal siyasal İslamcılar kanunlara uymuyor. Avrupa'ya gidiyorlar, oraya uymuyorlar. Fransa'ya gidiyorlar, oraya uymuyorlar. Bahreyn'e gidiyorlar, oraya uymuyorlar. Pakistan'ın adı İslam Cumhuriyeti, oraya gidiyorlar, oraya uymuyorlar. Ne istiyorlar? İstenen ne? Yani bu bir haşhaşiliktir. Narko bir mezhep savaşı başlatılıyor. Bakın, Türkiye'deki siyasilerin verdiği mesajlar İslamofobi ve Müslümanlık üzerine. Fransa'nın verdiği mesajda kesinlikle din geçmiyor.
Basın özgürlüğü üzerine ve
Dikkatinizi çekerim. Evet, basın özgürlüğü, yani bu nasıl bir şeydir? Ben bunu anlamaya çalışıyorum. Dikkat çekiyorum buradan. Fransa'dakiler de devlet adamı, Türkiye'dekiler de devlet adamı olduğu iddiasındalarsa bu açıklamalarına dikkat etsinler, geriye çekilsinler. Yani bu bir narko mezhep savaşıdır. Yani bu şudur. Demek ki radikal teröristler her gün adam öldürmeden yaşayamıyorlar. Bir eroinman da her gün eroin narkoz etmeden yaşayamıyor. Bu mudur? Bunu mu demek istediniz?
Bu kadar açık ve nettir.
Peki Hüseyin Kahveci bu
Türkiye için tehlike çanları 2015'te daha sıkı çalacaktır. Maalesef milletimize sizin ekranlarınızdan, gazete köşelerinden, çıktığımız imkan bulduğumuz her yerden ben bir Müslüman olarak, siz de bir Müslüman olarak, eğer Müslüman olarak doğru düzgün yaşamak istiyorsak terörü ilk önce biz lanetleyeceğiz. Böyle terör lanetlenmez. Terör nasıl lanetlenir? Çıkar sizin ülkenizin din konusundaki yetkili müessesesi Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Terörü o lanetler. Sizin Başbakan Yardımcısınız, Dışişleri Bakanınız çıkıp nasıl kalkıp da İslamofobi, Müslümanlar, yani bu şu, Fransa ilerledi, Almanya ilerledi, biz geri kaldık. Vay efendim siz niye ilerlediniz? Bizim ilerleyemememizin sebebi, Müslümanların ilerleyememesinin sebebi zaten bu zihniyet. Bu zihniyet yüzünden ilerleyemiyor Müslümanlar. Bu yüzden ben teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bunlar, varsa sorunuz alayım.
evet, çok kısa bir şekilde 1-2 dakikamız kaldı.
Evet.
Yaygınlaşır mı Avrupa geneline bu terör? Türkiye'ye yansımalarını zaten söylediniz.
Muhtemelen yani Almanya ve Fransa biliyorsunuz iki Avrupa'nın en büyük iki ülkesi. Bundan daha öncesi var biliyorsunuz, sokakta bazı İngilizler kelimeyi tekbir getirerek boğazları kesilmişti İngiltere'de. İngiltere Başbakanı Cameron tatilini yarıda keserek dönmüştü. Yani bunu sadece bir eksende bakmayın. Bunların hepsi bir domino taşı gibi üst üste koymanız gerekiyor. Yani Hollanda'da olabilir. Kosova kendine göre önlem alıyor. Bosna Hersek'te çok aşırı uçların birikim yaptığına dair bilgiler ulaşıyor.
Doğru.
Özellikle Bosna Hersek'te. Ben bu konuda dikkat çekeyim. Vahabi Selefi grupların birikim yaptığına dair bir şeyler ulaşıyor. Şimdi Roma'yı yakarım, Roma'yı da yakarım diye bir şarkı var biliyorsunuz. <laughs> Yani geçmişte Kenan Doğulu söylemişti. Böyle bir mantıkla işte Vatikan'ı ortadan kaldırırız. İşte dünyada İslam bu şekilde hakim olur mantığıyla hareket eden fakat maalesef okumayan bir kesimin elinde eğit donat faaliyetiyle belki 100 bin, belki 300 bin insan yetiştirilmiş durumda. Maalesef bu paraların nereden temin edildiğini Türkiye'de MASAK, emniyet, dünyadaki bir diğer çok birim biliyor olmasına rağmen açıklamıyor. Çünkü bunlar ciddi finansman gerektiren şeyler. Düşünebiliyor musunuz? Yani hiçbir şey bulamayan insanlar uçağa atlayıp geliyor. Suriye'ye geçiyor. Orada terör faaliyetinde bulunuyor. Terör faaliyetinde bulunduğu yetmiyor.
Evet, parayı takip et, suçluyu bulursun kuralı burada da geçerli.
Alıyor dönüyor geriye. Bu kadar bak. Şimdi geçenler geçti. Kalanlar da Türkiye içerisinde kaldı.
Evet.
Geçtiğimiz yıl Adana'da asker ve polisimize düzenlenen terör saldırısını, El-Kaide tarafından düzenlenen terör saldırısını herkesin dikkatlerine bir daha sunuyorum.
Evet, bu altını çizdiğimiz son konu olsun.
Bunlar çocuk oyuncağı değil.
Hüseyin Kahveci, teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşlerinizi paylaştınız.
Bu arada tüm gazeteci arkadaşlara da aman arkanıza dikkat edin diyorum. Demek zorundayım. Hepimiz için geçerli. Hepiniz için geçerli. Dikkat edelim. Peki, sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler tekrar. Bir reklam arası verelim. Sonra kısa bir süreliğine tekrar birlikte olacağız. Bu konuya devam edeceğiz sevgili seyirciler.